Günaydın, yeni kalktım arkadaşlar. Perdeler kapalı, yatağı topladım. Saat de 8:22. Allah sabah erkenden aradılar. Şimdi adresleri yazıyorlar. 3 yerden yükleyecekmişim. Yakıtım da az. Ben dönerim diye düşündüm ama çok farklı, bambaşka bir yere gideceğim yani. Dün de bahsettim ya. Yakıt olayını çözeriz. İstikametimin üzerinde bir yer var Salzburg'da. Oraya uğrar alabilirim yani. Oraya uğrayıp alabilirim. Ama tabii şimdi yol üzerindeki şeye de bağlı. Rotaya da bağlı. Bakalım onu nasıl yapacağız. Birini biliyorum. Yani hemen hemen birbirine çok yakın adresler. Güzel, evet. Ben işlere koyulayım. Uykumu da tam alamadım. Biraz geç yatmışım. Şimdi yüzümü falan yıkadım. Kahvaltı yapmadım ama yanımda. Bakayım.